Herkese merhabalar. Müşterilerimizden gelen sorulardan bir tanesi banyoya duvar kağıdı kullanabilir miyiz? Kullanırsak nasıl olmalı gibi bazı sorular var. Bunlarla ilgili de bu soruya cevap vereceğim. İzlemeye başlıyoruz. Herkese merhabalar. Banyolarda duvar kağıdı kullanılır. Fakat dikkat etmemiz gereken birçok ayrıntı vardır. Özellikle banyonun tamamında duvar kağıdı kullanmak aslında büyük bir hatadır. Lokal olarak kullanılan duvar kağıdı her zaman istenilen etkiyi yaratır. Bununla beraber da önemli olan kullanılan duvar kağıdının banyolar için özel üretilmiş olmasıdır. Yani nemden etkilenmeyen, buhardan etkilenmeyen ve hava değişiminden kaynaklı bize sorun yaratmayacak duvar kağıdı tercih etmeliyiz. Alanlarda kullanacağımız bu duvar kağıtlarının formları, desenleri bir o kadar da banyonun geneli için önemli bir nokta. Daha büyük desenleri olan, objeleri olan, görseli olan duvar kağıdı yerine daha pastel, daha uçuk renkler kullanarak bir kontrast aracılığıyla daha hoş renkler ortaya çıkartabiliriz.